Attım.
Cennet kapısından içeri giriyoruz. Cennetil Baki.
Yürüyüş turuna başladık. Pandemi döneminde rahat bir şekilde yürüyüş yapabilmek için güzeli vadiler.
Evet arkadaşlar, bugün Kızıl Vadi'deyiz. Kızıl Vadi yürüdük. Yani daha doğrusu yürüyoruz, on beş yirmi dakikadır. E, yoldayız şu anda. Bölgenin en gözde yerlerinden bir tanesi, biraz susuzluk oldu tabi. E, bölgenin en gözde yerlerinden bir tanesi yürüyüş parkurlarıyla, kilisesiyle, içerisinde kiliseler var. E, su sarnıçlarıyla, güvercinlikleriyle. E, ve yürüyüş parkurundaki öyle çok zorlu bir doğa şartına sahip değil. E, normal bir insanın rahatlıkla yürüyebileceği, kesilmeden ya da güneşten yanmadan yürüyebileceği en güzel parkurlardan bir tanesi Kızıl Vadi. Kayaçlardaki e, kızıl renginden ötürü e, Kızıl Vadi demiş buraya. O da topraktaki demir oksit sayısının e, biraz fazlalığıyla alakalı. Tünellerden geçiyorsunuz e, ve burada gün batımını izlemek harika olur. E, çünkü sarı renk var, çok belirgin, e, kızıl renkler var. Özellikle bahar aylarında e, yeni açan çiçeklerle beraber onların da renk alaşımları fazla olunca e, çok güzel bir doğa görüntüsü ortaya çıkıyor. Şu anda tünelin içerisindeyim. Çok güzel, inanılmaz bir ceyran yaptı şu anda. Bir hava yaptı boğaz olduğu için. E, görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir alan. Rehber arkadaşlarımızla beraber yürüyoruz. Arkada iki tane rehber arkadaşımız var. Onlarla da keyifli bir yolculuk yapıyoruz şimdi. Zannedersem bir on beş yirmi dakika sonra ee, burayı bitireceğiz. Red Tur'a doğru, yani Kızıl Yola doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. Bu arada bölgede görebileceğiniz sadece böyle ender yeşilliklerden bir tanesi buradadır. Sanki çölün ortasındaki bir cennet bahçesini andıran Yeşil Vadi gibi burası buraya farklı güzel bir hava katmış peri bacalarının içerisinde. Çok hoş bir yer, beğeneceğinizden de eminim.
Bir durum bu. Bu şekilde yürüyüşümüzü şu an Üzümlü Kilise'nin oradayız. Rehber Ferhat Bey var burada. Rehber arkadaşlarımızdan.
Evet, şu anda Üzümlü Kilise'nin önündeyiz. Kiliseyi biraz şöyle inceledim. Muhtemelen on ikinci ve on üçüncü yüzyılda resmedilmiş e, resimli kiliselerden bir tanesi. Boyama teknikleri görülüyor. Genellikle oksit ve mineral boyalarla, doğal boyalarla kilise bezemeleri yapılmış. Tabii öncesinde bu beyaz karışım, beyaz alçıya benzer, hemen şu sol tarafta bak duvarda net görünüyor. Onu yaptıktan sonra alçı, güvercin yumurtası, narkı ve saman karıştırılaraktan yapılıp duvara sürülüyor. Daha sonra üstüne bu mineral boyalarla İsa Peygamber'in doğumundan ölümüne kadar olan hayatının anlatıldığı resimler çizildiği için bu yöntemle, bu teknikle resimler binlerce yıl bu zamana kadar aktarılabiliyor. Yani şu anda canlı olarak görüyorsak bu resimleri bu teknik sayesindedir.
Güzel de bir kilise şu anda tabii ziyarete kapalı. Vadinin içerisinde. Evet, yürüyüşlerimizde mola noktası. Çay bahçesi.
Alabalık mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar burada? Havuz mu?
Burada ne işin olur arkadaş?
<laughs> Evet, ilgilenen arkadaşlar varsa kiralık veya satlık iş yeri. Tabii bu dönemde böyle bir yer.
Cennet bahçesi.
Özay abi, turlarında molaları buradan mı veriyorsun?
Evet, burada veriyoruz. Burada her türlü e, aparatif tarzı yiyecek ve her türlü içecek mümkün. Çok güzel bir yer.
Hani ya
Doğanın kalbinde insanlar buraya geldiği zaman hem dinleniyorlar, hem bir şeyler içiyorlar, rahatlıyorlar ve çok çok da eğleniyorlar. Yani buradan ayrılan misafirlerimizin tamamının yüzünde o güzel mutluluğu görüyoruz.
yürüyeli yaklaşık yarım saat oldu mu?
Çünkü doğayla iç içe olmak, böyle bir kır bahçesinde dinlenmek, vadilerde yürümek, tünellerden geçmek ve bir sürü değişik yeşilin tonlarıyla iç içe olmak insanlara, eee, özellikle büyük şehirlerde yaşayan insanların o şehir stresini atmalarına yardımcı oluyor.
Teşekkür ederiz. Evet, buradan ilkbaharda vadilerden akan eriyen kar sularının geldiği alan burası ve şu anda bulunduğumuz yerden de tünel vasıtasıyla yukarıdaki suları bu su kanalından aşağı taraftaki bağlara, bahçelere götürmek için muhtemelen bu su kanalını kullanmışlar. Yaklaşık bir elli metre uzunluğunda tünellerden geçilerekten diğer vadiye ulaşıyoruz.
Çıkalım mı şuraya Ferhat? Şuraya nasıl çıkalım mı şuraya?
Oraya da çıkalım abi.
Burası tehlikeli ama düşersek başımıza iş açar.
Bir şey olmaz abi, çıkalım.
Şu anda çıkışa geldik. Toplamda bir nokta üç kilometrelik bir alanı bitirdik. Son çıkış şu anda ayağımızın altı e, su ve çamur olduğu için biraz zorlu oldu. Kayıyoruz ama su akıntıları var. Şu anda çıkış kapısına geldik. Arkamda Rehber Özay abi ve Ferhat arkadaşımla beraber çıkış kapısının önündeyiz. Kızıl Vadi yürüdük, bitirdik. Yerde de görmüş olduğunuz gibi peri bacalarının oluşumunda büyük rol oynayan su akıntıları, özellikle kırgıbayırların oluşumunda büyük rol oynar. Bu şekilde vadiyi bitirdik, çıkıyoruz.